Box içinde hazır. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve açık A3 MİSAK-I MİLLİ koşusu başladı. 8 numaralı Zafer Meydanı liderliği alıp 1,5 boy fark yaptı. 7 numaralı Tunç da ikinciliğe sokuldu. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Özaydın. Üçüncülükte ondan 1 boy kadar geride içeride 1 numaralı Kayasel. 2 boy kadar geride 6 numaralı Toramankaya. Orta kulvarda 4 numaralı Özbatu. Bariyer dibinde 5 numaralı Soydere var. 1,5-2 boy kadar geride 2 numaralı Mahsun Kral. Sırasıyla safkanlar son bine girdi. 8 numaralı Zafer Meydanı 1 boy farkla lider. 7 numaralı Tunç da ikincilikte. 2 boy kadar geride 3 numaralı Özaydın. Onun 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Toramankaya, hemen içinde 1 numaralı Kayasel. 2 boy kadar geride 4 numaralı Özbatu, yarım boy dışında 5 numaralı Soydere. 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Mahsun Kral sırasıyla son 600'e gidiliyor. 8 numaralı Zafer Meydanı lider, 7 numaralı Tunç da onun dışına kadar geldi. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Özaydın. Onun 1 boy kadar gerisinde 6 numaralı Toramankaya, hemen içinde 1 numaralı Kayasel sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 8 numaralı Zafer Meydanı dışındaki Tunç Dağ ile birlikte düzlüğe çıktılar. İçeriden 3 numaralı Özaydın, ortadan 1 numaralı Kayasel, daha geriden Toramankaya'nın atakları var. Son 300'e girildikten sonra 8 numaralı Zafer Meydanı az farkla lider, içeriden 3 numaralı Özaydın. Orta kulvardan 1 numaralı Kayasel, dıştan 7 numaralı Tunç da atak yapıyor. Son 200'e girildi. İçeriden 3 numaralı Özaydın geldi. Zafer Meydanı'nı yakaladı. Koşuda son 100 metre içeriden 2 numaralı Mahsun Kral, dışarıdan 1 numaralı Kayasel geliyor. Zafer Meydanı pes etmiyor. Koşuyu kazanıyor. İkincilik için 3 numaralı Özaydın ve 1 numaralı Kayasel fotoyu birlikte geçerken dördüncülük için 2 numaralı Mahsun Kral, 4 numaralı Özbatu, 7 numaralı Tunç ise fotoyu birlikte geçti. Açık A3 MİSAK-I MİLLİ koşusunu 8 numaralı Zafer Meydanı Mehmet Akyavuz'la kazandı.